Rüyada bisiklet görmek. Rüyada bisiklet görmek genellikle denge, ilerleme, bireysel çaba ve özgürlük temalarını simgeler. Bisiklet, kişinin kendi gücü ve çabasıyla bir hedefe ulaşmasını, yaşam yolculuğunu ve kontrol arayışını temsil eder. Ancak bisikletin durumu, sürüş şekli veya rüyanın bağlamı bu sembolün yorumunda belirleyicidir. Bisiklet, yaşamın dengesini, bireysel çabayı ve bağımsız hareket etme isteğini temsil eder. Hayatta ilerlemek için hem fiziksel hem de zihinsel çaba göstermenin önemine işaret eder. Bisiklet rüyası bazen hayatta karşılaştığınız zorlukların üstesinden gelmek için daha fazla denge kurmanız gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada yeni ve sağlam bir bisiklet görmek hayatınızda güvenli ve istikrarlı bir ilerleme dönemine işaret eder. Kendinize olan güveniniz tam ve önünüz açık olabilir. Rüyada eski veya kırık bir bisiklet görmek, kendinizi yorgun, yetersiz veya ilerlemek için gerekli donanımdan yoksun hissediyor olabilirsiniz. Bu, hayatta bazı şeylerin yeniden değerlendirilmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada süslü veya dikkat çekici bir bisiklet görmek, hayatınızda başkalarının dikkatini çekmek ve hayranlık uyandırmak istediğiniz bir alan olabilir. Rüyada rahat bir şekilde bisiklet sürmek, hayatta rahat ve dengeli bir şekilde ilerlediğinizi, kendi çabanızla başarıya ulaştığınızı gösterir. Rüyanızda zorlanarak bisiklet sürüyorsanız, bu bir konuda fazla çaba harcadığınızı ancak dengenizi bulmakta zorlandığınızı ifade edebilir. Bu rüya sorunların üstesinden gelmek için daha fazla dikkat ve denge gerektiğine işaret edebilir. Rüyada düşmeden bisiklet sürmek, başarıya olan inancınızı ve güçlü duruşunuzu simgeler. Engellerle karşılaşsanız bile onları aşacağınızı ifade eder. Rüyada bisikletten düşmek, hayatta bir durumun kontrolünü kaybettiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Bu rüya bir uyarı niteliğinde olabilir ve daha dikkatli olmanız gerektiğini gösterebilir. Rüyada hızlı bir şekilde bisiklet sürmek, hızlı kararlar aldığınızı veya hayatta ilerlemek için acele ettiğinizi gösterebilir. Bu rüya bazen daha yavaş ve düşünceli hareket etmenin gerektiğini hatırlatır. Rüyada yavaş bir şekilde bisiklet sürüyorsunuz. Hayatta dikkatli, temkinli ve sabırlı bir ilerleme içinde olduğunuzu ifade eder. Aynı zamanda kendinizi yeterince hızlı ilerlemiyormuş gibi hissettiğiniz bir durum da olabilir.
Rüyada düz bir yolda bisiklet sürmek, hayatta işler yolunda gidiyor ve zorluklarla karşılaşmıyorsunuz demek. Önünüzde net bir yol var. Yokuş yukarı bisiklet sürmek, karşılaştığınız zorluklara rağmen azimli olduğunuzu ve hedeflerinize ulaşmak için çalıştığınızı simgeler. Rüyada yokuş aşağı bisiklet sürmek, hayatta bir sürecin kolaylaştığını ve kontrolünüz dışında hızlı bir şekilde ilerlediğini hissediyor olabilirsiniz. Rüyada engebeli bir arazide bisiklet sürmek, zorluklar ve engellerle dolu bir süreçte olduğunuzu, ancak bunların üstesinden gelebileceğinizi ifade eder. Rüyada bisiklet almak, hayatta yeni bir hedefe doğru ilerleme veya yeni bir yolculuğa başlama isteğinizi simgeler. Rüyada bisiklet tamir etmek, hayatta bazı şeyleri yeniden düzene sokma veya kaybettiğiniz dengeyi bulma çabasında olduğunuzu ifade eder. Rüyada bisikleti bırakmak, hayatta ilerlemek için gereken çabayı göstermekte isteksiz olduğunuzu veya bir sorumluluktan kaçındığınızı gösterebilir. Eğer rüyanızda mutlu ve huzurlu hissediyorsanız, özgürlüğünüzün tadını çıkardığınızı ve hayatınızda dengeyi bulduğunuzu simgeler. Eğer bisiklet rüyası size kaygılı veya stresli hissettiriyorsa, hayatınızda kontrolü kaybetmekten korktuğunuzu veya ilerlemek için yeterince hazır hissetmediğinizi gösterebilir. Bisiklet kişinin içsel yolculuğunu, dengeyi ve bağımsızlığı sembolize eder. Bu rüya manevi olarak kendinizi geliştirdiğinizi ve ilerlediğinizi gösterebilir. Bisiklet kişinin kendi çabasıyla başarıya ulaşma arzusunu ve hayatta dengeli bir şekilde ilerlemek için gösterdiği çabayı temsil eder. Aynı zamanda özgürlük ve bireysellik arayışını ifade eder. Rüyada başkasının bisiklet sürdüğünü görüyorsanız, başka birinin hayatındaki ilerlemeyi ve çabaları gözlemlediğinizi ve belki de ondan ilham aldığınızı gösterir. Rüyanızda bir çocuk bisikleti görüyorsanız, masumiyet, nostalji ve geçmişteki basit ama umutlu anları temsil eder. Aynı zamanda hayatta daha hafif ve eğlenceli bir yaklaşım benimseme ihtiyacını gösterebilir. Rüyanızda birden fazla bisiklet görüyorsanız, hayatta birden fazla fırsatın veya yolun önünüzde olduğunu simgeler. Hangi yöne gideceğinizi seçmek için bir karar verme aşamasında olabilirsiniz. Rüyada bisiklet görmek, hayat yolculuğunuzda denge ve ilerlemeye dikkat çekiyor olabilir. Bu rüya başarıya ulaşmak için çaba göstermeniz gerektiğini, ancak bunu yaparken dengeli ve sabırlı olmanız gerektiğini hatırlatır. Bisikletin durumu ve rüyanın bağlamı, bu sembolün size özel mesajlarını daha net anlamanıza yardımcı olacaktır.